Lan siz?
Ya Sempa bak sen Almanya'da yaşıyorsun. Senin belki iki bin on sekiz iki bin on dokuz model araban yoktur. Türkiye'dekiler iki bin yirmi bire sipariş veriyorlar. Desinler yalan.
Abi iki bin on iki yemin ediyorum benim araba ya. Ben sekiz yaşında benim araba ya.
Abi Almanlar ne diyor biliyor musun?
Ya Türkiye'de araba almak istiyorsun. İstediğin renk, istediğin modelini bekliyorsun abi, sıraya geçiyorsun.
Aynen.
Sokağa çık.
Hatta şey zalim arabanın koltuklarında belirlemiyor musun?
Sağlı sollu yollar. Sokakların kenarında da araba dolu. Araba sığmıyor ya.
Adam var ya adam arabanın derisinin rengini seçiyor Pampa.
Yok abi, yer yok. Gidecek yer yok.
Abi nankör bunlar.
Diyor ki ben diyorum tabii ya.
Nankör, nankör. Vallahi nankör. Dediğin gibi abi ben İstanbul'da araba park edecek yer bulamıyorsun ya. Ankara'da, İzmir'de bulursun ya.
Bak şimdi ben bu kardeşimize bir şey söyleyip aşağı ineceğim.
Ya hep böyle hep böyle hep aynı kafadan, tamam mı? Hep ağzınızda aynı şarkı.
Maskara bak.
Türkiye iyi, hani e, diğer yerler kötü.
Ya bu kesin var ya komünist ya. Bu yüzde yüz komünist Murat
Maskara.
Hepiniz de Avrupa'dasınız abi.
Burak.
O zaman gelin, niye eziyet
Maskara bir şey
Ya bu kesin
çekiyorsunuz ki?
söyleyeceğim.
Kemalci ya. Ondan böyle
Maskara bir
Gelin Türkiye'de insan
konuşuyor.
şey söyleyeceğim.
standartlarında yaşayın.
Kesin Kemalci. Maskara sen Kemalci misin lan?
Maskaracığım bak güzel kardeşim.
Doğru söyle.
Bak sana doğru olanı söylemen gerekiyor biliyor musun?
Sen Kemalci misin?
Samsun İlk Adım Mahallesi'nde A K P Gençlik Kolları var. Gidip oraya üye oluyorsun. Tamam kardeşim. Karanlığa bir ışıkta sen.
Ya bu kesin emin ol buna bu bu bu, bu var ya aşırı solcu. Konuşmasından belli. Aynen.
Çocuk o be ya. Konuşmasından beri, cümlelerinden beri. Çocuk daha çok öğrenecek çok şey var.
Ya hocam lütfen bir vasıf yüklemeyelim. Ben ne sağcıyım ne solcuyum, hiç hayatta işim olmaz da. Ben düz vatandaşım yani, anlatabiliyor muyum? Siz diyorsunuz ki kolay böyle kolay lokma arıyorsunuz.
Sen düz olamamışsın. Sende yamukluk var biraz. Sende yamukluk.
Benim dedem benim dedem pazarlarda, bildiğim pazarlarda el arabasıyla yük taşıyormuş. Yani biz bu şekilde geldik buralara.
E,
Yani abi çalışmanın da
e taşısın ne var?
Ne
Ayıp mı?
ne olduğunu iyi biliyoruz.
güzel işte söylüyorsun. Türkiye Cumhuriyeti babalığını yapmış.
Zorluğun da ne olduğunu iyi biliyoruz. Ben yedi yaşımdan beri piyasadayım, dolanıyorum.
Senin dedene yol verip şimdi oğlu tırların sahibi olmuş. yüz yetmiş iki bin liraya torunu da iki ay önce araba satmış.
Sen bu tırı A K P zamanında aldın değil mi? Geri ver la o tırları.
Sen hala hamdolsun demiyorsun.
Geri getir o tırları.
Ver Allah ver diyorsun. Allah gözünü koysun.
A K P zamanında almadım. A K P zamanında almam değil yani bu. Bunu ben kendim çalışıp da aldım. A K P zamanında
E kimin
Kaç tane tırın
bir sürü
zamanında aldın?
var?
batan firma var.
yirmi senedir A K P var bu ülkede lider.
Bir sürü batan, iflas eden insanlar var. E bunlar da o zaman A K
E almışsın
Kaç
P yüzünden mi battı?
demek ki. Geri ver.
tane tırın var?
E,
Bro senin kaç tırın var? Kaç tırın var? Delikanlı gibi.
Dört tane tırım var.
uzaydan mı getirdin o tırları? E uzaydan mı getirdin?
Dört tane tırın var. Seneye bir tane daha alacak mı kardeşim Allah izin verirse?
Allah izin verirse, ama fiyatları çok arttı. Yani iki yüz elli bin liraya aldığımız bir tır şu
Heh. Bak o zaman şöyle
Burak
anda yüz
yapalım birader.
görüyorsun değil mi?
elli bin lira oldu.
Sen bak bak sen bence işçilerine biraz daha fazla para ver.
Burak görüyorsun değil mi?
İki yılda bir tır al, olur mu?
Aynen.
En azından devlete destek.
sekiz bin lira maaş ver. Niye vermiyorsun?
Tabii hacı ya. Bak birader devlete yük olmadan işçilere
Ama aynı şeye geleceğiz bak şimdi yani. E ben sizi o zaman gariban biriyle
niye nasıl bir şey?
Sen işçini sömürüyorsun
tanıştırayım ben sizi. O zaman siz de onunla bölüşün abi.
Sen vermiyorsun ama devlet versin diyorsun hacı.
maskara. Sömürüyorsun.
Ben çalıştırayım devlet desteklesin diyorsun.
Ya iyilik meleği gibi davranıyorsunuz. Hani ben bir tane arkadaşımın numarasını vereyim size. Arayın onu. Çocuğun ihtiyaçları var. Çocuğun durumu kötü. Biz arada yardımcı oluruz ama siz de yardım etseniz nasıl olur yani? İyi olmaz mı sizin için?
Lan ben niye yardım edeyim?
Ama
Babamın oğlu mu lan?
Abi siz de vereyim numarasını, size yardım edin çocuğa.
Babamın oğlu mu lan?
kardeşim şöyle yapalım.
Yani aynı şeye geliyoruz bak.
Bak bak sen numarayı bana at.
Evet.
Çocuk gelsin bizde çalışsın.
Tamam.
dört bin lira maaş verelim. Olur mu?
Tamam sen tırın birini sat dağıt onlara.
Sen bir dakika nerede yaşıyorsun?
Üç ver.
Nerede yaşıyorsun abi? Ben sana bir dakika çocuğu ulaştıracağım bak canlı yayında, beni anlamayın.
Ee, nerede yaşıyorsun?
Tamam.
Bir dakika ben hemen çocuğu yönlendireyim.
Maskara.
Çocuk avar avar iş arıyor.
Tırı sat. Lan evladım tırı sat, birini dağıt ona. Dağıt onu.
Tabii ya.
He?
Ya bak hala yani boş konuşuyorsunuz diyeceğim.
Kardeşim.
Şimdi yaşınız büyük ama yanlış konuşuyorsunuz yani.
Lan ne boş konuşuyor? Dört tırı ne yapacaksın sen? Üç tane yeter.
E sen ne yapacaksın abi? Senin cebinde kaç lira para var?
Moruk öbür dünyaya bir şey götüren yok.
Lan sen alo bana bana Türkiye'de hayat zor diyorsun, dört tırım var diyorsun.
Yani bir dakika cebinde kaç lira para? Ya yarısını ver abi.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Türkiye'de bak ama bak hayır adam diyor ki adam diyor ki çalışanlar için Türkiye'de çalışanlar rahat diyor bak.
Ya dalga geçiyor. Sen adamın cebindeki paraya gözü dikmişsin, yarısını istiyorsun da.
E çalışsın herkes.
Hani ben buna kafam takıldı.
Herkes çalışsın, kazansın.
E ben üç bin lira maaş verdiğim adamdan
Sen kazanıyorsun, ondan